Shawty so kawaii and would die for her. Ride and watch hentai all the time with me till I die. All these lolies call me. Rubbing on her thigh, she stay wet for her. Shawty so kawaii and would die for her. Ride and watch hentai all the time with me till I die. All these lolies call me. Rubbing on her thigh, she stay wet for her. Shawty so kawaii and would die for her. Ride and watch hentai all the time with
She all these lolies call me senpai. We poppin' bottles all night, we keep it too fly.
Şey e, Ömer abi orada giriş yapıyor, Umut şey Uğur böyle yapıyor. Adamların içine girdiniz, adamların içine girdiniz, adamların içine girdiniz.
Oğlum ben gittim Scar'a.
Ah gel. Aa bir üçlü geliyor hadi ya, şuraya adam çok kesin ya.
Ha gelsin de öyle.
Evet arkadaşlar, yepyeni video ile karşınızdayız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Cansınız, seviliyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Adamsınız kardeşlerim benim.
Sonunda iki kişi var. Aa burada var.
Nerede adamlar ya?
Ömer abinin yanından gidin. Ömer abi gel buraya.
Bilmiyorum.
Hani adam yok burada.
Bir tanesi şu. Ya yok. Önüne çiçek. Yani
Var var burada.
Ha burada burada
Mermiler iyi bak.
Orada mı adamlar?
U M P.
Nerede nerede?
Söylemiyorum abi. Vallahi gidip tek başına oynuyor.
Ama oradan vir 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 ya ne düşük çenem varmış. Ağzın çeksin.
Lan söyle lan söyle lan. Sağda da var, sağda da var.
Şurada bir yerde. Ha, iki kişi orada.
Oyna onu, onu oyna, onu tek o.
Ömer abi bekle.
Lan nereden sıkıyor? Bir tanesi beni tuttu. Ahmet geldim şuraya. Tuttun. Ahmet tuttum.
Bitti mi?
Burası bitti, karşı var.
Kanka adam.
Ömer abi şunu finishlesene şuradaki. Önün
Finish'in bitmiş.
bitmiş mi?
Hmm.
Oğlum.
Ha, bitmiş. Peşim gelmiş. Var mı adamın?
Ay canıma bak var mı?
M yedi yüz altmış iki bıraktım oraya.
Adama üçlüden uçtum, adam abi oğlum mu dedi.
Yok ya.
Hadi şeye gidelim hadi. Şu bot evindeki adamları bırak. Alın arabayı sürün ya.
Dört mü? Dördü sar.
Arabaya benden önce beni araba.
Arabayı ben önce
Ya hadi hadi.
Bas gaza. Bas gaza. Bas.
Çıkartma.
Bak bu sürüşü kimse yapamaz.
Ahmet şu kamyona kafa at araba.
Arkaya drop atıyor.
Kendini.
Şaka.
Ne kadar komik.
Tokyo'ya girmişler abi. Güzel
Tamam girmişler, bize gideceğiz.
abi.
Adam varsa
Toki dolu olsaydı oyunum ölürdü benim büyük ihtimal.
Bir adam yok. Lanet olası ya.
Bak, Lan sonunda.
Aa, aa bak bak.
Uğur ne yapıyorsun Uğur?
Lan dur dur dur.
Ömer abi al Uğur.
Bin bin bin.
Abo.
Ay o ne ya?
Lan nasıl? Ya nasıl çaldın ya?
YouTuber Arap yok.
Nereye girdi?
Yazık daha kaçamadı ana.
Lanet orası Araplar.
Rojava falan diyor abi, dans et dans et dans et.
Rojava, Rojava, Türkler geliyor, Türkler.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
Ya, ya adam YouTuber ya, bak şuna ya.
Oha dokuza dokuz beş elli altı var lan.
Ne yapayım?
Benim de moruk kırka iki yüz yetmiş sekiz.
Verseniz oğlum, versenize.
Şaka yaptım lan, gel gel.
Ne istiyorsun lan?
Bize atın geldi.
beş elli altı yok, beş tane.
Gel gel gel.
beş.
Al.
dokuz tane saldım gel.
Bilerek yaptım lan, oradan uçacaktık böyle adamları vuracaktık falan.
Tut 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 tut
Direkt yap.
Bence
Abi Kütahya'ya selam.
tut.
Benim memleket.
adamlar nereye gitmiştir?
kırk üç kişi kalmış. Hemen arkadaşlar Kütahya selamlar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yüz otuz bir bin, otuz bir bin, otuz bir kişi like attı arkadaşlar.
Sevilirsiniz ağır adamlar.
Araba süreceksen böyle süreceksin bak. Gördün mü?
O neydi lan?
O neydi kız?
O neydi kız?
Yemekte yaparım, salçayla göbekte atarım, arabayla.
Kalçayla.
Araba geldi, araba geldi.
Shelter'dan.
Koş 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 koş.
Araba araba imdat imdat.
İmdat imdat.
Bize doğru çek, bize doğru çek, bize doğru çek. Ahmet dur.
Çekiyorum çekiyorum.
Of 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 of.
Hello motherfucker.
Hayırdır lan siz?
Osman Gazi mi?
Hayırdır oğlum?
Oy.
Beni mi kovalıyorsunuz lan?
<laughs> Hello motherfucker.
Aa, bunlar bot vuruyordu. Bunlar bot vuruyordu. Helal lan.
Of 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 of.
Falcon.
Adamsınız lan. Adamın son beş harfisiniz lan.
Abi adam dört
Adam zaten beş harf.
Adam.
harfli.
Adam dört harfli amına.
üç x attım buraya.
Çıksın bak abi.
Benzin alın lan, benzin alın.
Diğer yok ki.
Alam abi.
Görüyorsunuz lan.
Ayono ifi tokuyo first hanya vu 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 first hanya.
Dur bakayım, dur dur Nizam, dur bakayım, dur bakayım Nizam.
Uğur bizi boşa sinirlendirdin galiba. Hayır.
Hadi.
Helal lan. Hop.
Hani lan kafa atmışlar?
Oğlum bu buggy hala gidiyor lan.
<laughs> Oğlum ben de onun, onun içinde kimse yok lan. <laughs>
Harbiden de buggy hala gidiyor.
Some iPhone problems. Bende gitmiyor.
Aa fişek attılar abi ya. Ah be abi ya.
Hani hani hani.
Arkada.
Koş koş koş.
Ömer
Biz ne?
Lan yürü yürü.
abi gel gel.
Gel gel Nizam gel gel.
Gel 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 gel. Buggy var, gel gel gel. Gel abi bindin abi. Abi bindin o arabaya abi.
Infoya gidiyorum ha Ahmet.
Nizam sağda sağda sağ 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 Nizam sağ sağ.
Infoya gidiyorum.
Hı.
Sağda.
Watch out!
Bak sağda gördünüz mü?
Hayır ben görmedim.
Nizam şurada kardeşim.
Gidiyoruz biz şu an. Bizi takip edin.
Git şöyle.
Bizi takip edin.
Marked a location.
Gidiyoruz biz.
Okey.
Uğur sal şu bakayım bunu.
Uğur nereye gidiyorsun? Sağda diyor adam, sola gidiyorum lan ben.
Sağda sağda abi
Watch out!
Ben şeye doğru,
fişek sağda. Ha.
Ha gördüm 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 gördüm.
shelter'a doğru gidiyorum.
Aa, arada araba vardı ya. Neyse buggy'le gidelim.
Çok beni savaşın enişlerine birader.
Ömer abi red zone'a patlamamız yok mu ya?
İyi olur.
Watch out!
Karşıma adamlar burada.
Uğur solda kaldı Uğur.
Sağdan
Göbek
Watch
biraz.
Drop var lan hemen
out!
satarım
yanımızda.
Uğur çok sol git.
Marked a
Sağda.
Sağ sağ sağ.
location.
Biraz sağda.
Biraz sağ.
Marked a location.
Heh, düz git böyle düz.
Nerede lan bu drop?
Çok kastı burada burada burada.
Nerede ya?
Çok burada bir yerdedir.
Bu evlerde değil de sağ tarafta bir yerde bence.
Hmm.
Görüyorsunuz la.
Ayono ifi tokuyo first'un hanya.
Kasıyor.
Hayır lan hayır hayır.
Oo Ömer abi gördün mü?
Ahmet.
Buggy al.
Lan biz al bizi al bizi al bizi al bizi al bagi ters döndü.
Buggy değiştir, buggy değiştir. Aa lan solda
Bizi
Bagili bagili neyi
lan.
neyle alacak bunu?
değişti?
Bagi ters döndü.
Bizim buggy'ye bir kafa atsana bir.
Siz bizim eski alın.
Ben de
Oo Ömer abi full.
Şurada da buggy var ya.
ben de benzin var. Var benzin bende. Yürü. Nerede
Nerede abi?
Sağda lan sağda
abi?
Solda nerede?
sağda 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 sağda. Yeni fişek attılar bir tane de yas yasladan herhalde.
Nerede abi?
Sen böyle git. Abi Toki hadi bakayım.
Gücü hatta kabiliyet.
Dikkatli gidin. Hadi bakalım arkadaşlar.
Düz girmeyin lan.
Aa adam burada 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 burada.
Ananı avradını.
Ahmet, Ahmet geldin, Ahmet geldin, Ahmet geldi. Ahmet geldi.
Oğlum oyun kasıyor. Oyun kasıyor, önümü görmüyorum. Soldan gir, soldan gir. Nizam soldan.
Sağda da adamlar var lan.
Nizam öyle girme. İşte sağda adam var. Bayağı
Ya Ömer abi.
Ömer abin arkaya mı sıksın sana mı sıksın?
Bakta kaldım lan. Duvardan duvarın üstü lan ışınlandım lan ben.
Bir dakika.
Abi Ahmet'le oynayın.
Nerede oğlum bu adam?
Ya ora bitti ora bitti oğlum ora bitti.
Ora bitti oğlum, sen hala oraya ne bakıyorsun?
Ya bekle öldük ya.
Aha gel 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 gel.
Tamam bitirtme. Ben yukarıdan keseceğim orayı.
Beni bitiremez ya.
Uğur Uğur sprey izle. Uğur sprey izle. Uğur sprey izle.
Ah be oğlum ah.
Ya abi ben bakta kaldım.
Uğur sprey izle. İzliyor musun?
Adam bakta kaldı.
Marked a location.
Uğur izliyor musun Uğur? Ya ananı avradını ya.
İzledi bak bak izledi şu an.
<laughs> Beni kesiyormuş.
Ahmet sende konfig falan var mı?
Git Ahmet'i kaldır git Ahmet'i kaldır.
Vallahi yok kanka. İlk beş mermi düz gidiyor. O, onu kullanıyorum.
Ben de düzgün nasıl yok?
Ahmet gördük bak şu an.
Oğlum ya eğim koymuş. Bekle bekle onun ağzını sıçacağım. Tut beni güzel.
Yanına temiz fişek ver lan, onları alalım Nizam.
Solda da var ha solda da var dikkat edin.
Şey al da sonra kurtarırsın.
Sessiz abi.
Ney?
Fişek temiz ellenmemiş.
Ben fişe alayım nerede?
Kanka bekle, ben ona A V M falan bir şey çö çözmem lazım.
Kaskını çıkart kanka. Kaskı A V M'si var adamın, tek atacak.
Ha nerede ki nerede ki?
Çatıda çatıda.
Hiç can basmayacağım yine.
Vallahi mı? Onlar bak lan abi varsa getir lan.
Yok.
Ay bir canı var.
Uğur gördün mü yalnız?
Oğlum.
Hepsine vurdum.
Benim dikey M dört değil mi abi?
Hiçbirinin canı yok.
Ha o, o gösterin oradan, siz gösterin oradan.
Ona da vurdum. Kafa yedi. iki tane yedi. Ben de yedim.
Bekle bekle.
sekiz var mı? sekiz var mı? M K var.
sekizi evde bıraktım.
Ben öldüm ama.
İzle Uğur izle. Headshot dedi. Oy!
Ya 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 oyna oyna.
Ne yaptım lan ben? Bir kişi daha var.
Benim kendini niye bayıyorsun?
Oğlum dikey yok ya. Gerek de yok gerçi, açılıyor.
Ömer abi öldü bak. Ömer abi izle.
Ben şu üç beş saniyeli
Geçebilir mi? Oha! Hepsi!
Görmedim ki.
Son son Ömer abi sonuna gidiyor son. O onun arkasında, o şeyin arkasında.
Gördüm gördüm.
Helal.
Bitti mi?
Temiz.
Eline sağlık.
Bana mı düşmüşüm ben?
Epey uzak yalnız orası.
Epey uzak evet, bayağı uzak.
Aynen uzakmış. Olsun. Aa, adam var, adam var önümüzde, adam var, adam var.
Biraz daha ileri gitmen lazım.
Nasıl gördün lan o adamı?
Ben de şaşkınım şu an.
Özür, özür. Çok zor.
Olsun olsun. Lan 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 burada.